Fırsatçıların tezgahını bozmaya devam edelim. Seyahat kısıtlamasının ardından otogarlarda da büyük bir aymazlık ortaya çıktı. Bazı firmalar yakınlarını görmek için yola düşenlere fahiş fiyatla bilet satıyor.
Biz şu an burada bilet almaya gelmiş adam bize 400 lira diyor. 400 lira sizi Van'a götüreceğiz.
Kişi başı mı?
Kişi başı 400 diyor.
Önceden ne kadardı?
Önce de 200 liraydı.
Neden artmış?
İşte millet burada mağdur kalmış. Neden artmış? Memleketimize dönüyor. Şimdi bizim memlekette şu an mesela virüs şey çıkmış. Vaka çıkmış. Biz memleketimize gidiyoruz. Çocuklarımızı görmek için. Çocuklarımız yarın Allah korusun onlar da hastalarsa biz ne yapacağız? Adamlar bizim burada, biz buraya geliyoruz. Şimdi otobüsçüler bize 400 lira diyor. Biz 400 lira ne kazanmışız da 400 lira verelim.
Normalde 250 liralık bileti 400 lira çıkartmışlar. Fırsatçılıktır zaten. Millet de mecbur. Adam mesela kardeşi hastadır, babası hastadır, annesi hastadır veya vesaire çocuğu hastadır, yetişmek zorundadır. Mecbur gidecek.